Merhaba arkadaşlar, Seven Days oyununun videosunu atıyorum. Değişik bir oyun. Bu arada uzun zaman oldu video atmayalı, hadi bakalım. Ortam güzel arkadaşlar. Da bu çok yavaş gidiyor, hızlanalım. Şuna bak ya, ne yapmışlar burayı böyle ya.
O sığınak lan.
Aa, ne haber ya? He, ne oldu? Oğlum sizden kurtuluş yok. Aa lan, mermi yokmuş bunda. Ölmezsin ki sen bir de, değil mi? Aa, böyle ölürsün işte. Hala biri konuşuyor lan. Sen mi konuşuyorsun? Ölüyor adam, hala konuşuyor ya. O ne lan öyle? Allah kahretsin. Bu nasıl bir iştir arkadaş ya. Evet arkadaşlar. Abone de az artık. Biraz kanala abone olun. Yorum ve beğeni yapın ya. Güzel videolar gelecek de. Bu ne lan? Bunu geç. Bu silah güzel bir silaha benziyor. Bu şunu alalım bir şöyle ya. O ne lan? Hadi bakalım. Biraz ortamda gezinelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyun olursa yorumlar kısmına yazın. Ben bakıyorum. Efsane videolar çıkartmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Her oyun videosu var neredeyse. Bizim adam yoruldu. Bu oyun güzel arkadaşlar. Seven Days güzel bir oyun. Zombili bir oyun. Eğlenceli. Aksiyon dolu. Bizim adam yoruldu.
İştiraktan
Aralarda kasma yapıyor ya. O, o adamdan kaynaklı. Çok hızlı koşturunca oluyor.
Kaç kişi veya ortasında kaç kişi var? Sekiz tane sekiz tane I Q oluyor.
Aralarda buralara bakın, bir şeyler çıkıyor illa ya.
seksen
Güzel. Susadın mı kardeşim? Saf maden suyu var.
normalde
Bu olur mu? Aa, suyumuz varmış ya. Su suyu içelim. Tamam, suyu su ihtiyacına giderdikten sonra artık biz aksiyona girelim mi dostum yani yani. Bu kadar da şey olmayın ya. Hemen acıkmayın ya. Savaştayız ya. Tam savaş olmasa da savaştayız.
tamamen
Hemen de yoruluyor adam ya.
bir kadın yapmayacak.
Şuradan bir gidelim ya. Şöyle bir gezinelim bakalım. Bu arada arkadaşlar ben de oyun çeşidi çok yani. İstediğiniz oyun varsa yorumlara yazın, ata-, atarım hemen, sorun yok. Adam yorulduğu zaman biraz donuyor gibi gözüküyor ama donmuyor. Adam yoruluyor. İşte burada çok adam olur. Burada adam bayağı bir olur. Aa var. Ne haber dostum? Şuradan efsane vuruş yapabilir miyim ya? İşte bu ya. Senin karşısında Mehmet Karayavuz var. Hayırdır ya. Mehmet Çalışkan var zannettin. Daha ölmedi adam. Oğlum sen kaç canlısın lan? Hala yaşıyor ya. Ana tipe bak. He. Aa, bunu mu istiyordun illa? Yattın yere ha, ne oldu? Kıyafetin güzelmiş. Mekan güzel. Burada bir tane daha adam vardır illaki ya. Çanta var lan burada. Ne var lan bu çantada? Vay vay vay. Al abi al. Al, ne var ne yoksa al. Hurda diyor. Çizimler bizimler. Çizme pardon, ne diyorsa ne diyor da. Çizmeler. Evet. Burada bir eleman daha var. Hissediyorum. Her an saldırıya geçecekler. Ne oluyor lan? Aksiyon yaratmayın abi. Bilim kurgu filmi değil bu. Ne yaptınız lan siz koltuğun altına? Aa evet. Alabiliyorsun o çantayı. Ne var abi orada? Bunu bunun üstüne alabiliyoruz. Bir dakika ayar çekeceğim ben ya. Nitrat tozu mu? Ben kimyacıyım, iyi bilirim ha böyle şeyleri. Devam hadi devam. Adam bu kadar mıydı lan? Dostum kimse var mı burada? Aa, hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Lan ne yapıyorsunuz siz burada? Mekan güzelmiş. Bir tane çanta var. İçinde bayağı malzeme var gözük. Oo, oo, oo. Allah Allah, ne var ne yoksa doldur. Bu ne? Mühimmat. Bu ne? Tamam. Anladık. Gidelim, yolumuza devam edelim. Oyun güzel. Hava da güzel. Şimdi asıl baba olaylara girmemiz lazım. Şurada elemanlar var. Silahım ta tabancayla bile öldürürüm lan sizi, hayırdır.
Bu silah daha iyi ama tabancadan. Tabancayı boş verin.
Tamam.
Nerede lan bu adamlar? Lan alışverişe gitmişsiniz, burada bırakmışsınız. Ayıp lan. Evet. Mekana giriş yaptık. Biz bir mekana girdik mi o mekan... Oo, burada ses aldım. Ses aldım. Adam var mı? Doğru söyleyin. Abo. Bakalım. Bu hiçbir şey yok, geç. Adam yok mu ya? Bu muydu her şey? Çok güzel manzara var bu arada ya. Hava cıvıl cıvıl. Buralar ben aslında geldiydim herhalde ya. Evet, buralardakileri aldım ben. Sakin ol ya. O nasıl bir şey ses? Aa, eh. Ben de kapalı zannediyordum içeriği. Kasada para var mı? Yok. Yani bize para bırakmazsın ki zaten. Anca borç bırakırsın. Bir tane ateş yapmışlar. Yolumuza devam edelim.
Ama ben de oğlum ona
Sana gıcık oldum tabela. Ha, bu muydu yani? Bu muydu yani? Bu ne abi? Aa, ne olmuş bu adama ya öyle ya?
Daha öyle mi? Kaybettin mi?
Aha, eleman var. Ne haber dostum? Gel lan buraya.
Biliyorum biliyorum da.
Gel oğlum buraya. Gel gel. Sağa gel. Sağdan gel. Soldan gel. Gel gel gel. Ana mermi yokmuş, pardon. Gelme, git abi git. Aa, yarın görüşürüz. Hadi lan oradan. Ne oldu oğlum? Oğlum ben sen kafana sıktım, ayağına bir şey oldu lan. Tipe bak ya. Allah mı yarabbim. Böyle yolumu şaşırdım senin yüzünden ya. La oğlum buradan bir ev almak lazım aslında ya. Ne güzel mekanmış ya. Kapatırız burayı. Evet. Aha geliyorlar. Hadi lan. O ne lan? Gel gel gel, sağdan gel. Gel abi gel hadi. Sa- topla gel. Aa, gelme gelme dur. Oo işte bu abi. Sen lan ne oldu? Gelme abi, tamam gelme. Al al. Oğlum benimle uğraşma lan.
Oğlum bu tip ne lan? Bana para ver gibi geliyorsun. Abi yapma. Ana yap, yapma yapma, sırası değil. Ölmedin sen, biliyorum. Öldün mü lan? Lan be. Sana para verecektim ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ilk bölümü böyle olsun bunu videonun. Eğer oyunu severseniz zaten geri seri, seri haline gelecek. Bir de şuraya baksam mı acaba ya? Merhaba. Oğlum buralarda var ya, bir kuşkulanmadım değil. Aa, burada başıboş gelen bir zombi var. Neyse arkadaşlar, bu bölüm böyle olsun. Gene takılırız. Bir video daha çıkartırım inşallah. İkinci bölüm gelecek. İyi bir izlenirse ve oyunu severseniz. Arkadaşlar görüşmek üzere.